Selam herkese. Bugün Clash Royale çek çekiyorum. Çekmeyi düşündüm. Birkaç oyunu da sildim. Çünkü canım istemedi. Zaten pek fazla oyunum yoktu. Bir dakika. Ee, şu, şu yeni olan bu çıktı. Ondan sonra bu, bununla bir de şu iki büyük iki şey çıktı. Sadece şu bunun şey kaldı. Şu e, madenci kaldı. Ondan sonra işte kasmaya çalışıyorum. Sürekli düşüyorum. Bakalım. Madenci çok değerli bir şey gibi. Yani değerli gibi bir şey. Ama sürekli düşüyorum ya. Hiç vuramadım. Umarım tatiliniz iyi geçiyordur. Vakit öldürüyorum. Öyle ya. Hop. Bu video kaç sefer çek çekmek zorunda kaldım. üç dört sefer çektim. Video gitti. Video ya silindi ya kayboldu, bir şey oldu. Çekemedim. O yüzden yani gün. Aa, adamdan bu varmış, iyi. Hı. Bu güzel yani, ee, çok vuruyor, öldüğü zaman da bomba var elinde, o düşüyor. Birkaç saat sonra zaten patlıyor bombası ve yakın olan düşmanları mahvediyor. Bak büyüm. Öyle bir şeysi var.
Öyle. Abi bir süre sonra da canım sıkılıyor ya. Çünkü evdesin ve kar var. Yapacak bir şeyin de yok. Soğuk. Yani. Arkadaşlar e, seviyorsanız takip edin kanalı. Yani benim kanalımı. Seviyorsanız takip edin. Sevmiyorsanız izlemeyin bile. O yüzden yani boşuna ne çıkmış diye gelmeyin. Sevenler burada kalsın. Ve izleyip de geçmeyin yani. Emek. Ve kazandım. <laughs> Bu aralar, bu aralar niyeyse sürekli düşüp artıyor. Bilmiyorum ben de. Düşüp düşüp artıyorum, ben de anlamadım. Bak şimdi düşecek. İzle. <clears throat> Tek bir sonunda adam geliyor, kaybediyor. Şey fark etmiyor ha. Ee, serisi. Yanlış buldum. Hmm. Ne sekiz bırak dedim. Dedim. Öyle takılıyorum. Yani hemen izleyip de geçmeyin. İzleyin, beğeniyorsanız yani kanalıma abone olun. Videomu beğenin, yorum yapacaksınız yapın. Yani İlla şey yok. İlla izleyin, beğenin falan yok. Ben zorlamıyorum. Ben bu kanalı eğlence için kurdum. Senler izlesinler, gitmesinler yeter bana. İzleyip de geçmeyin yani. İzliyorsanız şey yapın. Abone olun. Ya da abone olmayacaksınız bile şey izleyin yani. Oha ya. Yani boşu boşuna görüntü oluyor. Görüntülenmem oluyor da şeyim yok. Bak kaybettim. Bak nasıl kaybettim ama. <laughs> Tabii tabii. Neyse. Eksi otuz. O yüzden işte. Umarım beğenirsiniz. Hmm, bu sefer beş seviye. Vay vay. Hmm. Boşu boşuna gitti neyse. Hmm. Hop. Bunu da aldık. Dev altı. altı seviye. Çok iyi ya bence. Çünkü öldüğü zaman şey bırakıyor. İyi yani. Ve kazandım. Bitti yani. <laughs> Ki adı kimmiş?
Bak yine kaybedecek. Bu dik olacak. Ya da döndürürüm, bilmiyorum. Muhtemel dik. Savaşa bak aga ya. Bu. Kaybettik. Zor verecek. Kaybettim zaten. Niye uğraşıyorum ki? Bak niye uğraşıyorum? Bak bu. Kaybettim ya zaten. Adam bile artık dalga geçiyor ya. Bu. Bir tane alsam ne fayda var? Eksi otuz. Neyse. Umarım izlediğiniz için, yani umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenin. Yani hoşçakalın, bay bay.